Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Mesudiyeli genç sanatçı Oğuzhan Uzuner genç yaşta ne yazık ki hayatını kaybetti. Mesudiye'nin tanınan ve sevilen isimlerinden Mesudiye, Forukçulu Arıcılar Mahallesi'nden İstanbul Kartal Soğanlık'ta yaşayan şair, besteci, bağlama sanatçısı ve birçok yöre türkülerine imzasını atan mahalli sanatçı Osman Uzuner'in oğlu Oğuzhan Uzuner, genç yaşta vefatı Mesudiyelileri yasa boğdu. Cenazesi bugün ikindi namazına mütakip Pendik Osman Gazi Mezarlığı'nda ebediyete uğurlandı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın merhuma Allah'tan rahmet, acılı ailesine başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.